Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Musa. Bugün sizlerle AgarZ oynuyoruz. Yanımda Tunahan var. Hoş geldin Tunahan.
Hoş bulduk abi. Çok sinirlendim ya.
Ben sağ alta doğru gidiyorum her zamanki gibi.
Lan hani sola gidecektim ya. Neyse sağ.
Hayır hayır, ben sağ alta doğru gidiyorum. Birbirimize buluşalım diye.
Lan ben de
Skorum yedi yüz kırk beş civarı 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 civarı.
bekle, ben feedleri
Adamlar takım. O yüzden hiç bulaşmayacağım.
tam sağ altta bekliyorum işte tam.
Ee, sağ altta bekliyor ne? Oğlum koskocaları var lan. Koskocamanlar. O yüzden ben gelemiyorum.
Yedim bir tane. Ben
Boşluk atacak galiba. Sivas. İşte burada Sivas. Sivas, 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 Sivas.
adam team dedi, yedim lan. Neyse geliyorum ben. Ben altı yüz ellideyim.
Ben şu anda on iki on sekiz. Ben yedi yüz elli civarlarındayım.
Troll. Aa troll. Troll Umut team olmuş.
<clears throat> Sağ alta doğru gelelim, gelelim, gelelim.
Ben geliyorum abi. Lan lan.
Ben şu anda sağ alta doğru gidiyorum.
Fener yürü git.
Adam bir kere bölündü ama takım olsak evet der mi?
Ağzına tüküreyim.
Der mi?
Abi abi küçük büyük parçamı yedi.
Gel, gel bana, gel bana, gel bana. Gel. Ya yedi beni be. Takımlar galiba ya. Üf. Neyse ben tam sağ alttayım.
Tamam geliyorum ben.
Tam orada doğdum ha.
Hadi ya.
Hı.
Abi ya Sevki yedi beni.
Hadi
Feed var. Şurada feed var, aman adam da var. Abi, abi
ee, şöyle şu taraftan yiyelim.
ben tam da oradayım. Reis var.
Y- yoksun.
Ben sağ alttayım.
Ben de sağ alttayım. Birinci kim sende? He, sensin bu, tamam. Yukarı çık. Adam.
İkimizi de yedi.
Üçkağıtçı. Nerede doğdun?
Ben sağda doğdum.
Ben sağ üst taraflardayım.
Aa Bursaspor.
Hadi be, seni gel yesem.
Neredesin sen Musa?
Sağ yukarıdayım. Aşağı doğru ineceğim.
Bekle geliyorum ben.
Yukarı mı geliyorsun, aşağı mı?
Yukarı yukarı.
Tamam ben.
Fenerbahçe'yi yedim.
Ben şu anda yukarı.
Şu Team Pro'yu da yedim, bitirdim.
Oo, sen gene büyümüşsün.
Abi ben beş yüz on dokuzdayım şu an.
Sağ yukarı doğru gel. Ben de üç yüz dokuzum. üç yüz yirmi öyle. Değişiyor ve yesem.
Şurada adam var. Birazını yedim. Gel sen de yiyeyim.
Adam. Hadi gel.
Team var aga burada.
Onlar beni yedi işte geçen bölüm. Geçen bölüm değil de geçen.
El.
Aynen.
Şu küçük parçamı götür.
Heh, benim benim.
Al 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 ye.
At ve at. Yiyemiyorum oğlum. Bekle. Kaç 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 kaç. Bu bize bölünür. Bekle şimdi ne yapacağım? Bekle şimdi ne yapacağım?
Ne yapacağım? Ha, patlatacağım. Ah, kendim patladı.
Büyük parçamı yeme oğlum. Küçük parçamı ye.
Dur şu adamı yiyeyim, İbrahim'i.
Ye.
Yiyemedim.
Nasıl yemedim diye bırakacağım mı?
Dur küçük parçanları yiyeyim.
Al. Oğlum dur, gelme üstüme.
<laughs>
Bekle bekle, birleştim. Birleşirim ben onunla, birleşirim. Birleştim.
Al abi.
Dur, çekil çekil çekil. Altta bir tane adam var, onu patlatacağım.
Lan kendim patladı.
Patlasam ne olacak? Al benim küçük parçalarımı ye.
Geliyorum.
Adama dal, adama dal. Al beni de ye, adama dal.
<laughs> Yedim zaten seni. Neredesin sen?
Ben yine oralardayım. Al bak.
Aa, ye lan fitleri.
At at. At küçük parçanı yiyeyim, at. Lan oğlum ne yaptın? Lan bana V at çabuk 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 çabuk.
Al. Dur oğlum, yiyecek adam.
<clears throat> Sesi.
Birleşmem lazım benim.
Aga sen atsan ben seni yiyeceğim, adamı da yiyeceğim.
Ha, adamı yedim ben.
At at at. At bana, at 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 at.
Al abi şunu ye, şunu ye. Ama yiyemiyorsun ki. Ha, o ben.
Gel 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 gel.
Aa, yedi benim hepsini.
Tunahan.
Seni yedi mi?
Çok kötü. Yedin oğlum, sen yedin beni.
<laughs>
Oğlum sen bu oyunda o kadar iyi oynamıyorsun lan.
Evet oğlum.
Orada böyle kendini yedirtecektim, ben adamları yiyecektim. Boşluk açacaktım, sana yedirtecektim.
Oğlum başkaları yiyecekti seni. Neredesin sen? Ben sollardayım ya.
Ben yine gelmeye çalışıyorum.
Patlayacağım. Patlamadım. Ama şu fitleri de alacağım. Ben dört yüz kırklardayım şu an.
Ben şu an üç yüz yirmilerdeyim.
Ben dört yüz beş yüzlerdeyim. Hadi geliyorum ben. Daha olur. Bir dakika abi. Musa.
Hı?
Ben iki dakika durdurdum videoyu derken yediler beni.
Neden?
İşte oğlum duymuyor musun?
Yok.
Berra falan diyor anne. Videoda mısın sen?
Evet. <coughs> Hadi buradan bir
YouTube, YouTube, YouTube.
bir olay olursa diyecektim ve oldu.
Dur kanka ben geliyorum.
Hop, şuradan şöyle yiyelim. Troll troll troll. Troll troll. Oh my shit. Oh my shit. Oh, oh. Yeah. Man. Oh, oh beyler görüyorsunuz. Tamam Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe gel. Fenerbahçe ana takımdık. Fenerbahçe.
Ya gel işte aynen. Gel kadı, Fenerbahçeli değilim ben ama şu trolü yemeye gidiyorum. Team'im olmayacağım. Çünkü takımlar var. Ben şu anda çok güzel yerlerdeyim.
Dur abi başlıyor.
Skorum
Evet arkadaşlar, e, bir şey oldu, hemen geldim.
oh shit. Sekizinci. Ya patlattılar. Çabuk gel, çabuk gel.
Neredesin sen?
Sağ yukarıdayım. Çabuk çabuk çabuk.
Abi yiyecek beni, tamam. Ay yedi ya. Tövbe tövbe. Abi tam solda başladım. Al ye ya. Al ye, al ye, al ye.
Aga beni çabuk yanıma gelmen lazım. Benim çabuk yanıma gelmem lazım.
Abi ben sağ alttayım ya. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum böyle. Bak bak şerefsiz.
Çabuk gelmeye çalış.
Terbiyesiz.
Birleşiyorum. Birleşiyorum. Birleş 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 artık.
Terbiyesiz
Gel buraya. Gel buraya birleş. Şu anda çok yine patladım. Birleş derken yine patladım.
yedim biraz. Aa, adam beni yedi. Ama doğduğum gibi yedim.
Sen misin lan şu? Yok sen değilsin.
Geliyorum aga ben.
Bu adam beni yerse Allah'ım yiyemesin.
Sen kaç puanlasın lan?
Oğlum dokuzuncuyum lan. Ha şimdi öldüm.
Aa sen bu musun? Yok değilsin.
Öldüm öldüm.
Abi.
Keko Allah belanı versin Keko Kürt. Yine sekizinci olmuştuk arkadaşlar. Yine bir bayağı bir büyümüştük.
Musa ya aga sol yukarı çık, aşağı yukarı.
Tamam aga zaten ben oradaydım yarım saat orada. Aa Keko. Bu beni yiyen adam var ya. Keko. Bu da askerli. Benim yemlerimi toparlamaya çalışan. Patla. Aga sesim birazcık kötü gelmeye başladı.
İyi mi?
Şu anda iyi.
Tam ben tam sağ yukarıdayım.
Ben de tam geliyorum.
Bak hatta düştüm.
Adam bana V atıyor, V atıyor. Takım olduk. Ama şakacıktan anla.
Şakacıktan. Tabii tabii. Abi bir dahakine chat'i gizleyeceğim.
Lan ne yaptım? Takım olduğum arkadaşımla aa, oyunu almadı benim.
Yemin et.
Yemin ederim. Neyse ya. Bugünlük de bu kadar olsun o zaman. İzlediğiniz için teşekkür...
Görüşürüz arkadaşlar.
Bekle ben de bitireyim.
Herkese güle güle. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz. Yani AgarZ oynuyoruz. <laughs> Neyse.
Neyse. Bay bay.
Hadi güle güle arkadaşlar.
Hepinize tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.